Merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Bu akşam sizlerle bu kur korumalı mevduat veya kısa adıyla KKM'yi konuşacağız. KKM'de ilk 3 ay doldu. İlk 3 ayın ödemeleri, geri ödemeleri başladı. Bu dönemde <clears throat> ilk gelen rakamlara göre ilk gelen ödemeler dolar 11 lira 65 kuruş civarından bozdurulup KKM'ye yatırılmıştı. Kapanış hesabı 14.82'den oldu. Ve bu arada aldıkları %4 ila 4.25 arası 3 aylık faiz, yani %17 faizin 4'e bölümüyle bulunan bir rakam. %25, %27 gibi bir gerçek ödemeyle karşı karşıya kaldılar. Şimdi olayın özeti şu, esasında dolar bozdurup yatıranlar tekrar aynı doları alabildiler mi emin değilim. Çünkü bir de alım satım farkı ödemek zorundalar. Dolayısıyla dolarlarını korumuş oldular. Peki doları bozdurmaları neye yaradı? Şu andaki hesapla bir şeye yaramadı. Sadece dolarlarını korumuş gibi görünüyorlar. Ama esas maliyet Türk halkının sırtına bindi. Çünkü bu %30'luk prim, %27'lik prim dolarda oluşan sadece %4'ü bankaların cebinden çıktı. Kalan %23, 24 veya 25'i halkın cebinden, yani hazine tarafından sübvansiye edilecek. O da bizim cebimizden çıkmış olacak. Bu tabii orta ve uzun vadede 1967'de ortaya çıkan dövize çevrilebilir mevduat veyahut kısa adıyla DÇM'leri hatırlatıyor. DÇM'lerin ilk doğuşu 9 Haziran 1967 yılında tarihinde bir yönetmelikle meydana gelmişti. Bunun sebebi döviz kurunun düşük olmasıyla ve faizlerin düşük olmasıyla ilgili bir şeydi. Onu dengelemek için bazı avantajlar sağladılar yurt dışından gelecek dövizlere. Bu dövizlerle sonunda iş öyle bir hale geldi ki ithalatlar bile dövize çevrilebilir mevduat hesaplarıyla yapılabilir oldu. Ve çift ödeme dediğimiz bir ödeme sistemi gündeme girdi. Yani şöyle oluyordu. İthalatçı yapacağı ithalatın bir bedelini yurt dışına kapalı çarşıdan gönderirken bir bedelini de, yani yine aynı miktarı Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'na yatırıyor ve oradan ödemenin gelmesini bekliyordu. Yurt dışındakilere de bu para geldiğinde bu para benim diyordu. Bu 1967'den 1973'e kadar devam etti. 1973'te bunun yanlış bir yol olduğu tespit edilince vazgeçildi, tasfiye edildi. Ama 1975'te tekrar yeniden başladılar ve 1978'e kadar devam etti bu. 16 Şubat 1978'de bunu durdurdular. Çünkü Türkiye o döviz mevduatlarını ödeyemez hale geldi. Bu ödenemeyince Türkiye yeni bir moratorium yapmak zorunda kaldı. Bu 249 banka ve finans kuruluşuna borçlu kalmışlardı. Bu 249 yabancı banka ve finans kuruluşuna 3 yılı ödemesiz 7 senede ödemeyi taahhüt ettiler ve DÇM'ler tarihte sona erdi. Son ödemeyi de hatta 1989'da ancak yapabildik. Ama büyük bir sıkıntı oldu ülke için. Çünkü bütün o kur farkları ülkenin sırtına biniyordu. Şimdi böyle bir hesap yapılıyor. Tabii buradan para kazanabilmeleri için yabancılara da gel gel deniliyor ama buradan para kazanabilmeleri için şöyle bir şey olması lazım. Mesela 20 Aralık gününe geri dönersek 20 Aralık'ta 18 liradan dolar bozdursaydınız ve bunu faize yatırsaydınız ve tekrar geri kapanırken hesap sonunda dolar 11 lira olsaydı bu yabancı için cazip hale gelebilirdi. Çünkü yatırdığı Türk lirasının alabileceği dolar çok daha fazla olacaktı. Ancak dolarda geldiğimiz noktada öyle bir şey görünmüyor ufukta. Dolar yavaş yavaş değer kazanmaya başladı. Amerika'da faiz arttırımları başladı. Yani evet, arttırırken sıkıntı çekecekler ama arttırım da yapacaklar. Arttırım yaptıkça da dolar kıymete binecek. Bu kıymete bindikçe de biz zora düşeceğiz. Çünkü bizde hala bir faiz inadı var ve bu faiz inadından dolayı da bundan vazgeçmeyeceğiz. Bu nedenle Bu işin sonu hala bir sürü ekonomist, hoca bunu ikaz ediyor, bunu durdurmaya çalışıyor. Esasında vergi usulü açısından da ödenen paranın, yani vergilerden karşılanan paranın ödenemeyeceğine dair görüşler var. Mesela Murat Batı Hoca diyor ki bu kanunen mümkün değil. Bu faizi ödeyemezsiniz. Bu faiz anayasaya aykırı. Bu faiz vergi kanununa aykırı. Ama bizde biliyorsunuz ben yaptım oldu cinsinden bir şey götürülüyor. Bu nedenle izleyip göreceğiz. KKM'ler bizim için çok büyük bir sıkıntı olacak. Yani şu anda 51 milyar dolar civarı bir rakamdan bahsediliyor. Bu her 1 liralık dolardaki artışın 51 milyar lira yük getireceği anlamına gelir. Tabii esas sorun bizim 450 milyar dolar bir borcumuz var. Yani bunu da etkiliyor bu. Yani fakirleşmemiz onunla sınırlı değil. Fakirleşmemiz her türlü devam edecek gibi görünüyor. KKM'ler baştan beri söylüyorum. Sıkıntılı. Çünkü parayı yatırana halkın cebinden bir garanti veriyorsunuz. Bu verdiğiniz garantiyi de halka sormadan veriyorsunuz. Yani halkın parasını harcıyorsunuz ve bunun için kimseye de garanti verirken kimseden izin almıyorsunuz, icazet almıyorsunuz. Bunun sonu ne olur? İnşallah enflasyon düşer ama öyle bir şey de yok ufukta. Enflasyon yükselmeye devam ediyor. Bakalım ne olacak? Bir soru gelmiş. İnsanlar 3 ay önce KKM yerinde dövize tutup bugün bozmuş olsaydı da aynı yük hazineye gelmiş olmayacak mıydı? Ben açıkçası arada çok fark göremedim. Hayır, öyle olmayacaktı. Burada KKM'den çıkan bir Türk lirası fark hazineden çıkıyor. Öbür türlü doları bugün bozdursaydınız bu sizinle bozan kurum arasındaki bir olay olacaktı. Yani bunun hazineden ek bir yükü olmayacaktı. O nedenle sıkıntı farklı yani.
Yolun sonu IMF mi diye soruluyor. IMF'le değişik görüşmeler var. Fakat siz dünya ekonomisine entegreyseniz, dünya ekonomisine entegre olan bir ülkenin IMF'siz, Dünya Bankası olmadan, yabancı finans çevreleri olmadan kendi başına karar vermesi hele 450 milyar dolar borçla çok mümkün görünmüyor. Yani gerçekçi olmak lazım. IMF'e gitmeyebilirsiniz ama önce güveni tesis etmeniz lazım. Şimdi güven kaybolmuş durumda. Güven kaybolduğu için de bunun ancak güveni tesis edince IMF'ten vazgeçebilirsiniz. IMF tabii bir öcü değildir. IMF nihayetinde orada var olan bir kurumdur. Gerekirse IMF'e de gidilir ama bir konsolidasyon ve tekrar yeniden yapılanma şart gibi görünüyor. Şimdi 25-30 olmaz demeye başladılar. Olur mu diyorlar. Arkadaşlar sıkıntı büyük. Yani sıkıntı artık doların fiyatında değil. Yani bundan bir yıl önce size birisi 18 lira dolar deseydi veya 15 lira dolar deseydi deli diye gezdirirlerdi. Nitekim dolar 10 lira olacak diyen insanları bu ülke yargıladı. Yani şimdi tabii komik bir dava oldu o. Ama dolar 10 lira olacak lafına bile tahammül edemediler. Şu anda gayet sakin. Dolar 14 lira 85 kuruş ve devam ediyor. Yani rezerv biriktiremiyorlar. Rakamlara baktık, rezervler artmıyor. Bugün Merkez Bankası Başkanı rezervlerin istikrarlı bir şekilde arttığını söylemiş ama ben onu göremiyorum ve üstelik artan rezervlerde de yamalı bohça gibi her türlü para cinsinden döviz var. Çoğu kullanılamaz durumda. Yani bunun içinde Birleşik Arap Emirlikleri dirheminden Çin yuanına ve diğer para cinslerinden de var. Onun için yani rezervler artmıyor. Net rezervlere bakmak lazım. Net rezervlerde çok dikkat çeken bir değişiklik yok. Çünkü cari açığımız, dış ticaret açığımız ve dolayısıyla cari açığımız devam ediyor. Bir türlü oradan dengeye gelemedik.
Kur korumalı mevduata girmek mantıklı mı bizler için? Eğer kurun düşeceğini öngörüyorsanız mantıklı olabilir. Ama kurun düşeceğine dair bir öngörü yok. Nihayetinde size dolar farkını ödeyecekler. Süper bono ya da benzeri bir hamle için KKM'deki gibi bir kur fırlamasını daha deneyecekler mi sizce? Süper bonoda zaten çok büyük bir fark ödeniyor. Yani 1994'te denenmişti süper bono. Bir daha da denenmedi. Tabii gönül ister ki Allah bir daha göstermesin. Ama 1994'te uygulanan, verilen süper bonoda %50 3 aylığına faiz ödenmişti. Bunun bileşik faizi %409'a tekabül ediyordu. O dönemdeki normal piyasa faizinin bile 3-4 katı faiz vardı. BES'te emeklilik hakkı kazandım. Birikimim %100 altın fonunda. Birikimi toptan mı çekeyim, maaş olarak mı alayım? Maaşta yine fonlarda değerleme devam ediyor. Birikiminizi kimin yönettiğine bağlı. Yani birikiminiz birebir altında değerleniyorsa ve birebir bütün primlerinden, gidişatından faydalanıyorsanız bence bir mahsur yok. Altın olarak BES'te kalabilir. BES'ten aylık çekebilirsiniz. Yok eğer güvensizlik duyuyorsanız komple BES paranızı çekip siz kendiniz altına yatırabilirsiniz veya bir sepet oluşturabilirsiniz. Türk borsası iyi kağıtlar dolar bazında kazandırır mı? Evet arkadaşlar, kazandırır. Şimdi ben tabii eski kanalım kayboldu. Eski kanalımda aşağı yukarı 8-10 hissenin analizini yapmıştım. Ben tabii bugünden yarına kazandıracak hisseleri analizini yapmıyorum. Onu çok yapan arkadaşımız var. Çok da değerli arkadaşlar, çok da iyi biliyorlar. Ama ben mesela 10 taneye yakın hisse yapmıştım. İşte Ereğli Demir Çelik, Tüpraş, Petkim, Kordsa, Alarko Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Tekfen vardı sanıyorum. Bu 10 tane hisse dolar bazında para kazandırdılar. Dolar bazında Ereğli mesela 3-4 kat prim yaptı. Tabii Ereğli özelinde bu yıl demir çelik sektöründe işler çok iyiydi. Onun da faydası var. Ama uzun vadeli Kazandırdılar o kağıtlar. Aynı kağıtları tekrar öneriyorum. Çünkü bunlar blue chip dediğimiz kumar oynamayacağınız. Yani şimdi öyle insanlar öyle kağıtlarla bana soru soruyorlar ki yani kağıdı duymamışım. Yani yeni bir kağıt, kendini ispatlamamış, piyasada diğer işlem görmemiş, çok kısa süre önce gelmiş. Şişirmişler, şişirmede tüyoyla insanlara aldırmışlar ve kağıt %300 prim yapmış ama oradan tekrar %60 düşmüş, yani çıkış fiyatına geri düşmüş. Onun için eski hisseler, blue chip hisseler var, çok iyi hisseler var. Onlardan işte gıdada işte Migros var. Migros bakabilirsiniz, Bimaş bakabilirsiniz. Enerji sektöründe var. Onların analizini yapmıştım. Enerji sektöründe borçlara dikkat etmek lazım. Borçlulara dikkat etmek lazım. Onlardan uzak durmak lazım. Şişecam evladiyelik demiştim. Daha doğrusu ben soda sanayini analiz etmiştim. Yanlış hatırlamıyorsam. Soda sanayi şimdi artık yok. Şişecam'la birleşti. Orada bir tane sodası olana 1.16 tane şişe verildi. Ve o günkü prim, o günkü fiyatından %300 yanlış hatırlamıyorsam prim yaptı. Onun için Şişecam blue chip'tir ve mutlaka değerlenmesi gerekir. Fatma Hanım, saydım beğendiğim kağıtları. Şişe devam edecek. Yani tekrar sıkıntı olmaz. Türkiye'nin blue chip'idir yani. Evet. Anadolu Cam analiz etmemiştim. Tüpraş ucuz Adem Bey. Tüpraş hala çok ucuz. Tüpraş'ı beğeniyorum. Kriptolarda çok az bir miktar değerlendiriyorum. Yani uykumu kaçırmayacak bir rakam değerlendiriyorum. Kriptolarda dikkatli olmak lazım. Özellikle kriptoların bir ana sorunu şu. Kriptoda işlem yaptığınız her şirket aslında bir borsa. Ama normal borsalardan farklı olarak Özel borsa, yani şirketin borsası. Şimdi orada sıkıntı yaşanabilir ileride. Bu şirketlerin geçmişte de gördük. Bazıları hacklendi, bazıları kötü yönetildiği için iflas etti. Ve bunlarla hala haberler geliyor gidiyor. Merkeziyetçi bir borsa değil bunlar. Bunlar şirketlerin borsaları. Onun için dikkatli olmak lazım. Turkcell demiştim ama Turkcell beğenmemiştim. Evet, doğrudur. Turkcell'i beğenmemiştim. Enflasyonist ülkelerde temettü emekliliğini amaçlamak sizce mantıklı mıdır? Bizim gibi ülkelerde pek verimli olmadığını savunan yorumlar. Zor. Gerçekten zor ama çok iyi hisseler seçebilirseniz ki o da artık şansa kalmış veyahut onu güvendiğiniz portföy yöneticilerine bırakacaksınız. Türkiye'de portföy yönetimi de bir tuhaf gelişti. Portföy yöneticileri enflasyon kadar getiri getiriyorlar. Yani portföy yönetimleri dolar bazında %100, %200 getiren yöneticiler olmalı. %30 batıran yöneticiler olmalı ki iyi ile kötü ayrılabilsin. Ama bizde herkes hazine bonosu alıp atıyor. Tabii hazine bonosuna yatıranlar son 2 yılda epey hasar gördüler. Çünkü hazine bonoları gerçek enflasyonu yansıtmadı. Onun için sıkıntı oldu oralarda. Gram altın hedefi vermiştim 1260 lira bu yıl için. Gram altında bugün de bir hareket başladı. Hem gram altında hem gümüşte. Arkadaşlar metaller sigortadır. Metaller her türlü ortamda sigortadır ama fiziki metaller sigortadır. Onun için mutlaka portföyünüzde metal bulunmalı, altın ve gümüş bulunmalı. Ama hareketliyseniz, yani hareket ve heyecan seviyorsanız ki bizim halkımız hareket ve heyecanı seviyor. Bizim halkımız istiyor ki şimdi bugün 935 liradan altını alsın, yarın 950 liradan satsın, öbür gün tekrar 940'a düştüğünde alsın, sonra 960'da satsın, hep para kazansın istiyor. Yani siz profesyonel değilsiniz. Bunu herkes yapamaz. Bunu yapanlar da zaten 10 kerenin 5'inde para kazanıyorlarsa 5'inde para kaybederler. Veya 9'unda kazanıyorlarsa birinde hepsini kaybederler.
Bu sizin işiniz olmamalı. Sizin işiniz yatırımcıysanız altınızı alıp çekileceksiniz kenara. Büyük hedef koyacaksınız önünüze. Yani atıyorum kafadan altını ben 1500 liradan satacağım diyeceksiniz. O zamana kadar bekleyeceksiniz. Yoksa heyecan istiyorsanız heyecan coinlerde, heyecan borsada, oralarda heyecan duyabilirsiniz. Ben heyecanlı arkadaşlara da bir şey demiyorum. Ama doğrusu bu değil tabii. Banka hisseleriyle bu dönem bitmeden bir şey söyleyemem. Banka hisselerini şu anda sevmiyorum. Çünkü hala ne kadar para batırdıklarını bilmiyoruz. Çünkü epey bir süredir o takipteki alacaklar erteleniyor. Onun için finans sektörünü çok sevmiyorum. Döviz ve altın makasları için alternatif öneri her zaman her yerde kapalı çarşıdır. O da ancak fiziki dolarla mümkün. Bankalara karşı yapabileceğiniz bir şey yok. Çünkü özellikle 20 Aralık'tan sonra, yani doların Merkez Bankası veya devlet müdahalesi veya hükümet müdahalesinden sonra farklar %2 olarak ayarlandı. Şu anda %1,5 ila 2 arasında bankalar bir spread koyuyorlar. Çok fazla yapılabilecek bir şey yok. Savunma sanayinde Aselsan'ı beğeniyorum. Aselsan bu ülkenin göz bebeğidir. Aselsan'da bir miktar yatırımınız olabilir. Evet. <coughs> Rusya borsasında nasıl alım yapılabilir bilmiyorum. Ali Bey, yapmadım çünkü. Ama sanıyorum İş Bankası'nın uygulamasında Rusya borsasındaki bazı hisselerde işlem yapılabildiğini duydum. Oralara bakmak lazım. İş metal mi, metal işleyen hisseler mi dediniz. Türkiye maalesef dünyadakiler gibi işlemiyor. Yani şimdi Koza Altın diye baktığınız zaman Koza Altın bağımsız bir şirket değil. Koza Altın Hükümetin elinde, kayyumun elinde olan bir şirket, özel bir şirket gibi bakamıyorsunuz. Yani ne kadar isteseniz bakamıyorsunuz. Normal şartlarda yurt dışındaysanız, yurt dışında ben altın üreten, altın çıkartan, altın madenciliği yapan şirketleri tavsiye ederdim. Ama çok iyi incelemek şartıyla tabii. Ama Türkiye'de maalesef ben altını tercih ediyorum. Gübretaş'ta bir manipülasyon yapıldı. Gübretaş'ın bu haliyle ben alıp satmam. Yani uğraştığınıza değmez. TL bazında fiyatları çok yükseldi. Biraz Fatma Hanım bakış açısına bağlı. Yani Türk borsası henüz yükselmiş değil dolar bazında. Türk lirası bazında baktığınız zaman bazı hisseler çok yükseldi. Ama dolar bazında çok yükselmiş hisseler değiller. İyi hisseler o saydıklarınız. Bir tek Sasa'da bir gelecekle ilgili düşünce sorunum var. Ama o da gayet iyi gidiyor. İnsanlar çok para kazandı. Sahipleri hisselerine sahip çıkıyorlar. Hayırlısı olsun. Savaş durumunun uzaması değil de enflasyonun peşinden FED kovaladığı sürece, yani enflasyona yetişmediği sürece ons altın gerçek para olmaya devam edecek. Gümüş de öyle. Yani sadece savaşla ilgili değil, altının değerlenmesi aynı zamanda parasal genişlemenin bir sonucu ve eksi faizin bir sonucu. Onun için savaş bunun bahanesi oldu. Bir bahane olacaktı. Bu bahane savaş oldu ama savaş sona eriyor dediğimiz zamanda bile artık altın düşemiyor. Arkadaşlar hisse senedi fazla yorum yapmayacağım. Bu kadarıyla idare edin. Force Erdem Doğan Holding sorup duruyorsunuz. 100 kere sordunuz. 100 kere görmezlikten geldim. Bir daha görmezlikten geleceğim. Resesyon bekleniyor. Evet.
Merkez bankalarına bağlı. Merkez bankaları çok kolay faiz arttıramıyorlar. Arttırsalar sıkıntı, arttırmasalar ayrı bir sıkıntı. Ama şu anda Fed başladı gibi görünüyor. Hep beraber izleyip görmek lazım. Nasıl olsa haftalık yorum yapıyoruz. Onu da o zamanı geldiğinde konuşuruz. Peki sevgili dostlar, çok teşekkür ederim. Tarıma yatırım yapılabilir mi? Evet, tarıma yatırım yapılabilir. Geçen gün bir arkadaşımız tarım öldü, nesine yatırım yapayım dedi. Herkes öyle düşünürse bu ülke kırılır, kıtlık çekeriz. Tarıma mutlaka yatırım yapmak lazım. Hiç değilse ekilebilir alanları ayakta tutmak lazım. Tarım geleceğimiz ve ben tarımın zengin edeceğine inanıyorum. Kağıt para sisteminin çökmesiyle nasıl bir sistem kurulur? İnanın bana bunu herkes düşünüyor. Ben de düşünüyorum. Bu pazarlıklara bağlı olacak. Yani Amerika, Rusya, Çin, Avrupa Birliği, bütün büyük devler bir şekilde burada bir anlaşmaya varacaklar gibi görünüyor. Henüz o güne geldik mi? Gelmedik. Gelecek miyiz? Evet, geleceğiz. Mutlaka geleceğiz. O günde onu konuşmuş olacağız. Peki, hepinize çok teşekkür ediyorum katıldığınız için, dinlediğiniz için. Sevgiler ve saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.